Ne haber? Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğretmenci öğretmen oyunu oynayacağız yani. Güzel bir oyun arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öğretmenimizi seçeceğiz. Ben erkek öğretmen olmak istiyorum. Erkek Kazım dayı olacağız. Kazım dayı. Sınıfa sor. Tap to start. Tıkladık, hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Sınıfa sora başladım. Zil çaldı. Hangi hayvan pembe renklidir? İnek. Hayır. Çarpıya bastık, hızlı bir şekilde iyi seçim dedi. Aferin Ayşe, sen kalk. Ayşe'cim kalk. Flamingo. Evet, doğru. Lol ne anlama gelir? Sevimli turuncu kadınlar. Hayır. Ayşe. Kahkaha atarak, evet. Evet. Doğru bildi çocuğumuz. Çocuğun ismi neyse neyse. Dersimiz gitti. İlk soru cevapladık. yüz otuz dört dolar veriyor. Çarpıya basalım. Reklamları kaldırmayacağız biz. Neyse, yüz otuz dört doların üstüne tıklamamız gerekiyormuş. Mükemmel dediği. Bakalım sonraki dersimiz ne olacak. Yani yine önüme bir şey çıkıyor. Bu reklammış.
Reklamlardan çıldıracağım artık. Bir sekme açıyorum, beş tane reklam çıkıyor ya.
Baya bir sıkıcı reklamlar.
Sen Opera kullanmıyor musun? Yo, neden? Opera'nın kendi reklam engelleyicisi var canım.
Bak bir ara şey diye reklam gelmişti arkadaşlar.
Açıyorsun ve tak bütün reklamlar gidiyor. Ee, tarayıcının yapay zekası var.
Reklamlardan bıkmadınız mı diye başlıyordu.
Atıyorum bir kıyafet mi beğendin?
Reklamlardan bıkmadınız mı?
Kıyafeti yapay zekaya gönderiyorsun.
Alın size bir reklam.
Sana nereden alabileceğini, uygun fiyatları her şeyi çıkartıyor.
Neyse. O reklam görmemek için Opera'yı indirin diye bir tane reklam çıkmıştı da reklam geçmeyi unuttuk.
Ben bildiğini sanıyordum. Operayı bilmeyen mi kaldı artık?
Neyse hemen başlayalım. <coughs> Hemen başlayalım. Bu reklamı da geçeyik. Ondan sonra da gidik. Buraya geldik. Mükemmel diyor, mükemmel diyor. Güzel. Tap to continue'ye bastım. Başlamak için dokun. Ne yapacağız bakalım, hangi dersteyiz şimdi? Başlamak için dokuna bastım. Ayşe'miz geliyor. Yukarıda zil şeyi var. Ayşe birazcık hızlı ol. Domuz. Nasıl yapacağız? He, böyle yapıyoruz.
Dur bir dakika. Tik yapıyorum ama olmuyor. Tik verdim sana. Su aygırı hayır. Su aygırı değil Ayşe'cim bu. İnek. Çarpı işaretini koyduk. Kötü onaylama. D aldın sen Ayşe'cim. Sıradaki öğrenci kısmına tıkladım. Touch Container'e de tıkladım. Sıradaki öğrencimiz Fatma gelecek.
Reklamlardan çıldıracağım artık. Bir sekme açıyorum, beş tane reklam çıkıyor ya.
Yine aynı reklam geldi. Yukarıya bakıyorum.
Sen Opera kullanmıyor musun?
Birden şey çıkar, çarpma.
Neden? Opera'nın kendi reklam engelleyicisi var canım. Açıyorsun ve tak. Bütün reklamlar gidiyor.
Geçme işareti çıkar. Evet, geçme işaretine tıklıyoruz. Bu arada reklamları da reklamları da YouTube'dan kesmeye çalışıyorum. Kep kutu. Ne oluyor ya arkadaşlar? Sıkıldım artık. Şu reklamların gelmesinden. Evet, hemen hızlı bir şekilde çarpıya basalım. Hemen hızlı bir şekilde çarpıya basalım. Hızlı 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 hızlı. Evet, en son Fatma'mızda kalmıştık biz. Fatma gelsene. Lahana hayır. Bak işte. Yapılması çok zor. Çarpı koydum. Otobüs. Bu otobüs değil ablacığım, araba. He. Tırnağınızla yapıyorsunuz. Bu fasulye değil, bu pizza. Mükemmel, evet çok güzel yaptım. F aldı. Sıradaki öğrenciye geçtim. Gene reklam gelecek. Tap to Continue'e bastığımda reklam gelecek. Gelmedi. Ha, şimdi geldi.
Пожалуйста, не уходи.
Sesi de kısaltayım.
Ты слишком слаб. Она уже достигла ранга легенда.
Çok ses geliyor olabilir.
Отлично играет за стрелков и магов. И у нее есть герой Лейла.
Reklam hangi dilde konuşuluyorsa bilmiyorum, böyle gibi sesler geliyor. Yani reklamları da kesmeye çalışacağım. Gene Play Store'a attı bize. En son hangi öğrencimizde kalmıştık? En son en son Utku'da kalmıştık. Ne oluyor oyuna? Oyuna giriş falan mı yapıyoruz? Aa, biz oyundan çıkmadık, girmedik ki. Biz oyundan çıkmadık ki. Oyuna giriliyor. Neyse. Buraya kadar izlediğinde like atmayı unutma. Let's Play yükleniyor. Evet, güzel oyun yükleniyor. Bu arada hangi oyun oynadığımızı lütfen yazın. Hangi oyun oynamamı istediğinizi yazın.
Bizi takip edin ve yüz lira alın diyor. İstemiyorum. Mobize'ye de bir şey oluyor şu çarpıya tıklarken. Şu çarpıya tıklarken Mobize'ye de tıklamış gibi oluyorum. V I P'den çarpıya tıkladım. En baştan mı yapacağız ya? Başlamak için dokunun. Domuz. Domuz değil ablacığım bu. Çarpı. Su aygırı değil abicim bu. Bu inek mi ablacığım? İnek tabii ki de değil. Ya bak çok sinir ediyor. Ben buna nasıl yapacağımızı anlamadım ya. Olmuyor ki bakın. Karalan bir şey ama mükemmel dedi. Abicim lütfen. Sıradaki öğrenci tuşuna basıp şey yaptığınızda, tap to container'e bastığınızda reklam geliyor nedense. Onlara hiç alışık değilim. Aa, bu sefer direkt geldi. Lahana. Abicim hayır. Bu lahana değil. Bu otobüs değil. Ki neden çizemiyorum? Yanlışlıkla tik verdik buna. Arabaya otobüs dedik ama neyse. Kötü onaylama dedi. Otobüse arabaya otobüs diyen öğrenciye yanlışlıkla tik yapmıştık. Tap to Content'e geldiğimde reklam çıkacak. Evet. Kazanan on biri sen seç. Futbol oyunu. Ama ya şu reklamları sürekli hızlıca geçebilsek. Şu reklam olduğunu farz etsenize. Neyse. Merhaba eşliğim. Bak bu aslan yukarıya gelseydi tik yapacaktım ama bu öğrenciye tik verilmez. Çarpı verdim. Aslan demiş ama yanlış. Çarpı. Kolezyum. Bu kolezyum değil. Mükemmel. Çok güzel yaptık. Bu dersimiz de bitti. Ama bu ders birazcık hızlı sürdü. Reklamlar falan. Harika diyor ki sınav doğru notlandırıldı. yüz yirmi altı paramızı aldık. Şimdi gene kesin reklam çıkacak. Tette Content'e bastığımda.
Tap to continue'ye bastım. Bak ne diyor? Çok kötü şeyler çıkıyor reklamlar ya. Reklamı hiç sevmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde bastım. Ya gelin buraya. Şey yapıyor anlamadım. İnşallah oyuna baştan girmeyiz. Baştan girersek kötü olur. He. Tıkladım hızlı bir şekilde hemen. Ya baştan giriliyor arkadaşlar. Ne yapayım ben size oyuna ışınlayacağım. Sonrası da sonrasında izleyin. Gitmeyin. Evet, geri geldim. Başlamak için dokuna tıkladık. Gene bu ders mi olacak ya? Ben bu dersi hiç sevmiyorum. Kağıt verecek gene. Kağıt aynı olacak. Çarpı yapacağız biz buna. Çarpı. Bir zahmet daha. Çarpı belirsin. Ya tik yaptığımızı anlama ya bak. Çarpı yapacakken yanlışlıkla tik gibi oluyor. Birden ona şey oluyor. Tik yaptık sanıyorlar. Gene reklam geldi ama bu oyunu çok tanıtamadım.
bir Şubat iki bin yirmi beşten itibaren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları belirli bir yaş aralığında olanlar için T P A O Türkiye Petrolleri tarafından.
Bu oyuna internetsiz mi girilecek anlamıyorum böyle. Her seferinde reklam geliyor. Bu arada bu oyunu oynayanlara da reklamları bayağı bir beklemesi gerekecek. Yani bir ders için elli kırk dakika falan. Diğer oyunlar için elli kırk dakika falan bekleyeceksiniz. Evet, çarpı. Allah'ım ya, Download'ın yanında çarpı koymuşlar, ben onu görmemişim. Şu benim de kafama bak. Neyse buradaki buradakini alıyor muyum? Aldım. Umut abimiz şey yapıyor, çarpı çarpı çarpı. Bu arada bir tane film var çıktı. Bir tane böcekli bir filmmiş. Bir böceğin yaşamı diye siz de izleyebilirsin. Ah, ah, Umut geldi. Umut öğrencimiz, ne haber, nasılsınız? Gene reklam çıkacak tahminim. Evet, tahmin ettik. Ama reklam çıkmazsa çok böyle şey olur. Değişik olurdu.
Bak bir ara şeydim. Ebelemece oynuyordum. Benim buradan gidip o tersten ben ebelemece oynuyordum bir tane arkadaşımla. Sonra şöyle bir tane tahmin yaptım. Dedim ki ben bu o yan merdivenden gidiyordu. Ben de öbür merdivenden çıkıp ikinci kattan kaçacaktı o. Her ikinci kattan kaçacağını düşünüp kaçacağını diğer merdivene geleceğini düşünüp o oradan ikinci katta bekledim. Buraya da doğru gelince neye başladığında beni görünce hemen kaçtı. Öyle işte. Burada gene bu aslana yanlışlıkla tik vermiştik. Kolezyum. Burası kolezyum değil abicim. Mükemmel. Çok güzel yaptık. Zilimiz çaldı. F al sen de ya. F al ya. Harika. İki sınav doğru notlandırıldı. Bak bir şey diyeyim mi? Bu oyun burada bitsin. Bu kadarlık yeter. Bak böyle çok reklam çıkıyor. Reklamdan sinir oluyorum. Ama neyse. Hoşça kalın. Bye bye. Burada.